Pascal.
Bro.
33 yıl sonra özgür kalmış.
Kim? Kim o abi?
Abi Amerika'da bir cinayete teşebbüsten 33 yıl hapis cezası yatan Daniel Saldana'nın olay yerinde bile olmadığı ortaya çıkmış.
Yazık.
Yalnız abi olaya bak. 33 sene sonra hapisten çıkarmışlar. Bölge savcısı da özür dileriz kusura bakma diye özür dilemiş.
Olur böyle şey ya.
Abi bu adamı aramamız lazım.
Ara abi ara ya.
Efendim cinayet suçundan hapis yattıktan sonra cinayet yerine bile olmadığı ortaya çıkan ve 33 yıl içeride kalan sonra salıverilen Daniel Saldana'yı arıyorum. Çalıyor. Alo.
Metrisin önünde durdum, hasretim yerlere vurdum. Ben dağlarda uçan kuştum, kanatlarımdan vuruldum.
Alo, alo abi bu cinayet yüzünden hapse atılıp hiç ilgisi olmadığı halde 33 yıl orada tutulan ve sonra salıverilen Daniel Saldana'yla mı görüşüyorum?
Benim hocam
Abim siz Amerikalı değil misiniz? Türkçe konuşuyorsunuz.
30 sene hücre arkadaşım bir Türktü. 12 Eylül'de Türkiye'den kaçmış böyle siyasi bir arkadaş. Macit Kıymıklı. Kendisine buradan bütün devrimci ruhumla bir kere daha selamlıyorum. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. <laughs>
Abi konuşmalarından anladığım kadarıyla bizim devrimci Macit abi orada boş durmamış. Seni örgütlemiş galiba. Öyle mi? 33 yıl boşuna hapis yatan Daniel Saldana abi.
Sağ olsun bende bir sınıf bilinci yarattı kendisi. Yaşasın hür ve tam bağımsız Türkiye.
Allah Allah.
Beni burada arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma saçlarına.
Tamam abim tamam. Peki siz 33 yıl haksız yere içeride yattınız. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz abi?
Oportunizme bulaşarak dejenere olmuş bu sistem kuklalarının hiçbirine kızgın değilim Kadir dost. <laughs>
Neden Daniel Dost?
Çünkü Pascal dost bir köpeğe seni ısırdı diye kızamazsın. Köpek köpekliğini yapacak hocam. Mühim olan köpek seni ısırmadan hazırlıklı olmak.
Peki abi bir Amerikalı olarak Yani ne düşünüyorsunuz hayat, dünya, Türkiye? Mesela Türkiye'ye bakıp ne düşünüyorsunuz abi?
Elbette söylerim düşüncelerimi Kadir Dost. Gözün aydın Türkiye, ak güvercin geliyor. Güçlendikçe DSP, halkın yüzü gülüyor.
Aa, bu şarkıyı biliyorum.
Herkes bilir bunu. Yani bence Türk siyasi tarihinin en iyi seçim şarkısı ama tabii geç. Bülent Ecevit rahmetli oldu. Şimdi Daniel abi.
Nazım Hikmet'in şu mısralarını elbet sen de bilirsin Kadir Dost. Ustalaştık biraz daha taşı kırmakta, dostu düşmandan ayırmakta. Sizi bütün devrimci ruhumla selamlıyorum Kadir Dost ve Pascal Dost. İnsanın insana zulmettiği bir gelecekte görüşmek üzere. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır.
Kadir bu ne ya?
Ya abinin kafa karışmış abi içeride. Bizde de öyle olduydu Pascal. Neyse daha fazla karıştırmadan uzayalım. Boşu boşuna adam 33 yıl yatmış, az mı? Hadi, hadi noktayı koyalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Efendim görüşmek üzere. Paka paka.
Bye bye.